Evet, hoş geldiniz YouTube ailem. Merhabalar, ben de hoş bulduk. Evet, tripodla çekim yapıyorum arkadaşlar. Nasıl buldunuz örtümü? Yeşil yeşil. Ben yeşilin rengine hayranım. Yeşilin rengine de çok inanıyorum arkadaşlar. Zaten çakra rengi yeşil rengi biliyorsunuz. Evet, şu anki açılımım başlıkta da görebileceğiniz gibi aklımdaki kişiye engeller kalkacak mı? Bu herhangi bir engel, yol, iletişim, telefon veya kişi olabilir arkadaşlar. Tabii ki bu açılımlarım zaman zamanı olduğu gibi bana abone yapıp yorumlara katılan, takip eden arkadaşlarıma, canlarıma, yurttaşlarıma arkadaşlar. Çünkü emeğe saygı diyerekten, alma verme dengesini kuraraktan ne yapıyoruz? Abone olup beğeni yapıp ve yorumlara katılım yapıyoruz arkadaşlar. Evet, ey aklımdaki insan, acaba engeller kalkacak mı? Yine size niyetle karıştırarak, kodlayarak, böyle kapalı olarak sizinle açacağım. Çünkü açılım yaparken hem göstereceğim. Bakalım, ey aklımdaki kişi, engeller kalkacak mı? Yine 3-3-3, yani yakın geçmiş, şimdiki ve yakın gelecek. Bakalım arkadaşlar, şimdi kılıç şövalyesi, kupa yedinisi ve kılıç prensi. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi bu aklımdaki insan maalesef ki hani engeller kalkacak mı? Kendine bile bile arkadaşlar tutukluk veriyor. Yani bu insan diyor ki ya kafam karman çorman veya bunun kafasını gerçekten karıştıran bazı faktörler var. Kişi faktörü, durumlar faktörü. Dediğim gibi bağlı olduğu insanlar da olabilir. Eşi vardır, evlidir, çoluğu çocuğu. Yok Demet Hanım evli değil diyorsanız eğer kendi ailesi, anne babası. Dediğim gibi bu ilişki tarzı hiç önemli değil arkadaşlar. Herkes için ben şunun bunun için bakacağım demediğim takdirde bütün ilişkiler tarzı için geçerli. Yalnız Kılıç Prensi diyor ki ben aklım yine sende, aklım sende, fikrim sende. Evet, aklım fikrim karışık. Ne yapacağımı bilmiyorum, önümü göremiyorum. Ama aklım fikrim sende. Bakın arkaya bakıyor. Arkaya bakıyor. Aslında adım yani şöyle diyeyim, yani aslında engelleri kaldırmak istiyor. Bir çabasına girmiş, girmemiş değil. Ama dediğim gibi aklına kafasını karıştıran bazı faktörler, kişiler olduğu için maalesef yani istese de bu engelleri kaldıramıyor. Dediğim gibi bütün engeller için yol engeli olur, işte kişi engeli olur gibi gibi, iletişim, telefon engeli olur.
Asa şövalyesi gerçekten yani bu insan sizinle gerçekten yani bir eyleme adıma geçmek istiyor. Yani geçmiyor demeyeceğim. Yani gerçekten hakikaten bir adım eylem görünüyor burada şimdilik. Ama kılıç sekizlisiyle diyor ki elim kolum bağlı. Ve kupa yedilisinin altından çıktı arkadaşlar. Bakın kupa yedilisi yani kafa karışıklığı altında kılıç sekizlisi elim kolum bağlı. Bu insan arkadaşlar dediğim gibi ya birileri tarafından bağlı, dediğim gibi eşi olabilir, kendi ailesi olabilir veya kendisi özü yani kendisi maneviyetini kapatmıştır arkadaşlar size karşı. Bazı insanlar öyle. Yani ailesi değil bahane. Ama bahane olarak aileyi sunar, işte şunu bunu sunar ama aslında kendi maneviyetidir. Yani onun elini kolunu bağlayan. Biraz da böyle tipler de var maalesef. Ve kılıç prensi arkadaşlar bu kadar mı olur ya? Bakın iki ayrı desteden, biri klasik desteden kılıç prensi, biri ışık kain desteden kılıç prensi. Bu kadar mı olur arkadaşlar ya? Aman vallahi billahi. Ya diyor ki bu arkadaş, ya aklım fikrim sende arkadaşım. Ben seni seviyorum ölene kadar, ölesiye kadar. Madem seviyorsun gel o zaman kaldır engelleri, ne var? Aslında engeli kaldıracak arkadaşlar bu. Bakın bu insan engelleri kaldıracak. Ne zaman dersen yedili bir tarihte kaldıracak. Evet kafası çok karman çorman ama karar veriyor arkadaşlar. Burada kararlılık gördüm. Yani gerçekten ne kadar elim kolum bağlı da dese, kafam karışık da dese burada birini ve yedili bir zamanı baz alın arkadaşlar. 7 gün, 7 hafta, 7'li bir saat, 7'li tarih yani 17'si, 7'si, 27'si yine bir için. Ayın 1'i, 11'i, 21'i, 31'i veya bir hafta sonra bir ay boyunca veya dediğim gibi 7 ay veya 7 ayın içinde herhangi bir 7'li zaman veya 7 saat, 7 dakika, 7 saniye gibi gibi. Şimdi konuştuğuma kartlarını, arkadaşlar açıkmış bu. Vallahi şimdi yeni gördüm, bu açıkmış ya. Bakalım ne diyor. Oo, korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Ay arkadaşlar bu insan gerçekten yani Bir şeylerden gerçekten kaçıyor. Yani dedim ya, kılıç sekizliğine. Yani kendi kendine şey yapıyor arkadaşlar. Bunun yani bahanesi yok. Kendi kendine bu elini kolunu kapat. İstese bu ipleri kendisi çözer, gelir engelleri de kaldırır. Bu insan kendi kendine bağlıyor elini kolunu. Kendi kendine kafasını karman çorman yapıyor. Yani işte yok annem şöyleydi de baba. Ya tabii ki onlar da var. Yani bakın şimdi bu toplu açılım, genel açılım, bireysel olmadığı için yani ben herkese hani uyumlanmak babında konuşuyorum. Şimdi diğerine geç. Aa, seni çok özlüyorum. Evet, seni çok özlüyorum. Ve en son kartım, seni bekleyeceğim. Ben gelemesem de seni bekleyeceğim. Oho, sen var ya sen. Yani bir ömür törpüsün. Yani bizi mezara gömersin, sen yine yaşarsın yani. Tabi bu gerçek manada değil, mecaz anlamda arkadaş. Yani şimdi şöyle bir şey. Kimileri gerçekten engeller kalkıyor ama kimileri de dediğim gibi konuşturma kartları da zaten ne diyor? Bekleyeceğim, ben gelemesem de seni bekleyeceğim diyor. Ama bir işte engelleri kaldıracak olanlar zaten seni seviyorum. Aman pardon, seni çok özledim yani direkt. Yani bu kaldıracak ama ben seni bekleyeceğim, ben gelemesem de seni bekleyeceğim ve korktuğum için her şeyden kaçıyorum diyen bir insan var arkadaşlar. Maalesef burada yüzdelik oranı vermek gerekirse şöyle diyeyim, %70'i maalesef ki arkadaşlar engeller kalkmıyor. Kalan %30'u kalkıyor arkadaşlar, öyle diyeyim. Maalesef çok özür dilerim. Yani evet, kafası çok karman çorman. Kılıç Prensi iki desteden de aynı kartlar çıktı. Her ayrı iki deste için. Yine kılıç sekizlisine eli kolu bağlı çıktı. Yani %70'i bu insan engeli kaldırmayacak. %30'u kaldıracak arkadaşlar. Bu açılım böyleydi. Şimdi açılımlar anlık enerjiyle yapılıyor arkadaşlar. Bunu ben açıklayayım da. Ondan sonra kolektif, toplu, yani bireysel değil. Benden bireysel danışmanlık istiyorsanız WhatsApp numaram var arkadaşlar. WhatsApp numaramdan ulaşıp bana sadece mesaj yoluyla arkadaşlar. Bakın mesaj yoluyla. Ay böyle güzel oldu ya. Bundan sonra tripodla çekim yapayım arkadaşlar. Ne kadar şahane oldu. Ya ben bunu niye daha önceden kullanmamışım? Aslında yeğenim bana aldı. Yeğenimin adı Ege. Ege Ertuğ. Selamlar. Bilmiyorum seyreder mi, beni takip ediyor mu? Herhalde takip ediyor beni YouTube'dan ama bilmiyorum. Selamlar ona. O benim göz nurum.
O almıştı. Halama tripod alacağım diye. Ben kullanışsız diye kullanmıyordum. Ama yani kullanışlıymış arkadaşlar ya. Bundan sonra bütün videolarımı böyle yapacağım arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. İyi ki varsınız. Dediğim gibi sevgi, saygı da seçelim arkadaşlar. Niyetler çok çok önemli. Hep böyle güzellik, iyilik, hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmayalım hiçbir konuda. Dediğim gibi bu açılımları doğru insan için mi dinliyoruz, yanlış insan için mi? Onu tabii ki evren tarafından zaten siz otomatikmen bilirsiniz yani. Yani ben her zaman diyorum hani her videoda aynı şeyi papağan gibi konuşmak istemem. Yani doğru insan olup olmadığını zaten evren size bir şekilde ama rüyalarda ama bir şekilde gösterecek. Ya siz zaten kendiniz bilirsiniz. Dediğim gibi bunlar genel kolektif toplu açılımlar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Önünüzde saygıyla huzurunuzdan gitmek istiyorum arkadaşlar. Bir dahaki açılıma görüşmek üzere. İyi akşamlar. Çünkü akşam çektiğim için videoları. İyi akşamlar diyorum. Bitti.